Bunlarla eve temiz getireyim de bir sefer de resmi mal var. Şu işi dört. Eve de temiz getireyim de bir sefer de dört dörtlük mal verelim, yok abi. 100 lira aşağı alayım, köpeğin bokunu götürelim verelim. Şu havada bu olur mu adama? He? Ispanağı da çek, ıspanağı. Hani internette de verirsin gari ıspanağın falan resmini gari.
Seni
Ha, beni de verir.
internette.
Sabah 5.30'du internetteyim. <laughs> Çıktığımız kadir bilenler.
Ne yaptınız 5.30'a kadar?
O yanak içiyormuş evde. E ben de jet yapıyorum. Otobüs arıyoruz kaydı ya.
Bulamadın mı otobüs?
Buldum, buluşmaya gidiyorum. Allah izin verirse pazar günü sabah 8.30'da trene biniyor, hızlı trene Eskişehir'de iniyor. Gene ıslatırım vallahi. <laughs> Yemin ediyorum ıslatırım. Bu havada buz tutarsın hortum camına. Ne ıspanak amma mübarek be, ne ıspanak 40.000 kere maşallah be.
Böleme de ver 2 kilo böleme.
Vereyim mi böyle ilk koka? Ne ıspanak amma, demir vitamini var vallahi, demir. Abi bir tadı var, bir tadı.
Böleme niye vermiyorsun 2 kilo? Böleme niye vermiyorsun 2 kilo? Versene. Ne dedin ustaya bana?
Hiç hayatında 3 kilo ıspanak topladım değil bence.
<laughs> Ne diyor?
Vallahi toplamadım diyor ya. Geliyor. Koku büyük geliyor.
Kemal'a şey yapalım, yükleyelim. Kemal! Gel şu ıspanağı götür askeriyeye.
Ben dur abi yıkayalım baba, almaz vallahi ya.
Bir de tersini çevir sandıklarına.
Tamam abi 2.30'a kadar ben bunu mecbur yıkamam lazım.
Anam anam be.
Zım zım! Allah Allah! Ne ıspanak be! Geliyor kokuyor dayı geliyor.
Konyak içiyor, konyak sordu.
Kim?
Koku büyük.
Yemin et.
Yemin ediyorum günlük büyük.
Nerede?
Ha?
Her gün.
Hey, vallahi bak.
Ben Ceylan amma kitapsızsın be.
Dayı ne diyorsun sen ya?
Eyvallah baba, kolaysa başına geçsin Ceylan ben. <laughs>
Çalıyor.
Dondurmuşlar ıspanakları çözüyorlar. Hayır bu kadar olsa.
<laughs> Bir daha de yenge.
Çevireyim de buradan bir kere dersen.
Dede. He?
Bir kere değilse. Biz de dökmedik. Biz de patates çürüsün de mi dedi?
Ya askeriyeye götürdük. Yenge de çamurlu değil reddetti.
Olma değil.
Yıka getir diyor.
Bilmez.
Donarsa ne olacak komutanım dedim. Evden yorgan mı getireyim üstüne dedim. Vallahi. <laughs>
O sene biz yıkamıyoruz. Soğuk Yere artık çekiyor sandı.
Ya yenge her gün sizinki ayda bir beni her gün bu, her gün.
Videolara temizledim.
Askeri şeytan kalktırdı.
Alın bu her gün. Vallahi her gün alın bu lan.
Şeytan, doğru böyle. Şeytan kalktırmaz askeri gitti lan.
Amına askeriyesinin amına koyayım.
Bu küçüğünden sonra bunu tarif
2 ton mal götürdüm böyle elimde kaç ton oluyor biliyor musun? 10 ton oluyor. Ardından tek arabaya bir yüklüyorsun. Tek arabadan gitme arabasını orada indiriyorsun.
Ha. Ben
İt arabasından mutfağa varıyorsun, mutfağa kantarın yanına indiriyorsun.
Tekmil veriyor mu?
Sıralıyorsun hepsini cinsi cinsine.
Asker vurmuyor mu eline?
Kesinlikle.
Yalan.
Vallahi.
Dayı tekmil veriyor mu?
Bir asker gelmiyor mu yardıma?
Gel de bir ver bir son ver bir ciğer ver çocuğu gönderdim vallahi ya.
Doğrudur oğlum.
Vallahi gelmiyor ya.
Öyle ya, yavru eziyeti amına koydum. Halbuki askeriye de komalar.
Lan abi şimdi orada suyu götürürsen ne olacak? Ayıp mı ya?
Abi ya illa suat tutacak değil mi? Orada tuttursa bir şey yok.
Amına koydum şimdi 20 kilo da fazla gelecek bu.
Ha, gene geldi doğru.
Sil diyeceğim askere helal hoş olsun. Bu su komutan diyeceğim.
<laughs> Belki 20 kilo su basacak değil mi böyle bu?
Atsın amına koyayım.
He. Askere yer helal hoş olsun.
Acımaydın.
Gelsin amına koyayım.
Acımaydın da oradaki zavallı asker acıyorsun işte.
Doğru.
Ben red deyince ben de bir iki böyle hayırlı konuştum. Askerin hepsi yazık üzüldü var.
Bilmem ben.
Vallahi üzüldü.
Bir de şöyle bakmıştır ya bu adam, şu adamı diyordur değil mi? Komutan diyor. Öyle öyle öyle.
Abi nerede kaldın ya?
Halbuki şu kuşun ıspanak bunu zannediyor değil mi? Hoca adam.
Nereye gidelim bizim o?